Bu arada gerçekten çileğe alerjisi var.
Nöbet geçirsene canlı yayında Kerem.
Yemem. Kabarırım çok.
Hayır hayır hayır.
Ölürüm
Tamam, hayır. Şey.
Sina.
Keşke çocuğun adını Kiraz değil Çilek koysaydı. Çok söyledim ben.
Değil mi?
Ben, e, tamam daha dizi.
Çok söyledim çocuğumuzun adını.
Krem şanti olmadan yiyeyim.
İstedim.
Sadece bir şey diyebilir miyim?
Şaka yapıyorum,
İstersen öyle yani daha final bölümü yayınlanacak. Şimdi.
Kirazdan bahsediyorum.
Evet toparlayın.
Kiraz bizim çocuğumuz değil mi? Yani dizideki çocuğumuz.
Ee, Evet.
Oha burada çikolata varmış. Niye söylemiyorsunuz? Yayına gelmesem görmeyeceğim.
Ne güzel oldu ya. Buraya geldin yemek yiyorsun. İyi oldu, hoş oldu yani.
Evet. Şimdi.
Spoiler veriyor muyuz?
Hmm.
Hadi adam gibi spoiler veriyor mu?
Hepsini anlatalım ya.
Anlatalım.
Final bölümü anlatalım.
Hadi anlat.
Burada hayır anlatmayalım, oynayalım.
Oynayalım mı?
O yeniden sahneleri oynayalım mı?
Tamam okey.
O zaman ben geliyormuşum.
Mesela hakikaten bir saniye oynasanız.
Yastık koysana diyeceğim göbeğini.
Ee, e, Eda şey Melo sahnesi var mı aklınızda kalan? Hatırlamıyorsun. Ha, ne bileyim öyle.
Sormayı hatırlamıyorum.
Şey.
Bir ay geçti arkadaşlar üstünden.
Bir dakika bir dakika.
Bir ay geçti üstünden.
Biz bir ay sonra
Ha, kim kim yok burada? Sarp, Sarp yok.
Evrim.
Başak şu anda yok.
Evrim yok. Başak yok.
Neslihan yok.
Neslihan yok. Sinan, abi yok.
Sinan, abi
Maya yok.
Ee,
Efe yok.
Ee, şey yok.
Efe yok.
Buba, Burak.
Sinan yok.
Evet.
Sinan niye yok?
Herkes, herkes farklı e, programları olduğu nedeniyle, e, olması nedeniyle e, katılım gösteremedi. Şu anki kadro bu. E, artabiliriz de ama.
Evet.
Sanki biz işsizmişiz gibi oldu.
Sanki evet herkesin işi var, biz işsiz kalmışız.
Hayır biz hepimize önce yani daha önem veriyoruz birbirimize.
Aa.
Vay be.
Hande Erçel'den.
Çarpıcı.
Bir şey söyleyeceğim. İş bitince hemen birbirimizi gömüyoruz mu?
Biz geç bile kaldık, ben sana diyeyim yani.
Sen dua et bir ay sonra buluştuk.
Evet ya ben ummazdım.
Ne?
Bir iki defa Kerem aradı açmadım mesela.
Ve arkadaşlar bakın e, önemli e, önemli bir detay, bu organizasyonu Kerem ve Hande yaptı.
Ha, okey tamam ben de bir dakika.
Evet.
E, E, bizim ekip dinamiğimiz hep böyleydi.
Yoksa gelmezdik.
Hakikaten öyle.
Hayır ama şey çok iyi bak bak.
Bunu söylemem gerekiyor.
Hayır Anıl'la bunu programlıyoruz. Anıl şey dedi tamam herkesi arayacağım. Sonra on dakika geçiyor Anıl yazdı. Herkesi aradım hiç kimse açmadı. <laughs> Var ya orada öldüm.
Ben sonra Kerem'i arayıp teyit aldım. Gerçekten böyle bir şey yapıyor muyuz?
Bir şey diyeceğim, o teyittir.
Teyitti.
Teyit.
Ha, teyit.
Teyit Aynen.
Teyit geçer.
Geçer.
Teyitler geçer.
Farkındaysanız buradayken de birbirimizi gömüyoruz.
Evet bugün son final yapıyoruz.
Neydi hashtagimiz?
Son kez S Ç K.
Evet, yok. Son kez sen, çal.
Sen çal kapımı.
Doğru S Ç K.
Üşendim.
Bu bardaklar
Son kez
Son kez Sen Çal Kapımı. Bu akşam bir rekor denemesi de var galiba.
sekiz milyon.
Ee, fanlarımızdan bir
Evet.
Uzun atlamada falan alakası.
sekiz milyon tweet'e ulaşma e, gibi bir muhtemelen muhtemelen şu anda bir dört milyon kadar oldu.
Hadi bakalım. Hatta kapatınca biz de atalım.
Aynen, kapattıktan sonra hemen atacağız.
Hemen atalım biz de.
Bunu bayağı yani let's do it.
Ne yapıyoruz?
Um, abi rahat rahat oturma.
Bu nasıl oturmuş ya?
Otur yere poponu koy, bir şey olmaz.
Yeri göremiyor. O yüzden hiç kimse anlamıyor nasıl oturduğumu şu an. Masa güzel bir şekilde mark ediyordu. Ama aslında ama havadayım.
Garip oturuyor ama.
<laughs> Yani popomu yere değdir.
Canım otur otur, bir şey olmaz.
Ay biliyorum bir şey olmayacağını.
Bu arada backstage'de Serkan.
Ben gönderiyorum.
Serkan, evet. Evet, çok teşekkür ederiz.
Evet, evet.
Kamerada
Um,
Yoruldu yoruldu çocuğum.
bugün.
Bir şey söyleyeceğim. Beni buradan alın, yiyorum.
Hep, şu an
Dur.
<laughs> Durmadan.
herkes görüyor zaten.
Duramıyorum.
Peki Gizem, sen de bize oradan bir soru moru bir şey bir şey okusan mesela. Yorum morum.
Ha.
Ha aynen.
Var mı soru falan?
Ha bir dakika.
E, denk geldi mi hiç Kerem soruya?
Şeye gir mesela, buradan gir.
Hı.
Evet, bu ön kamerayı da bir silmek mi gerekiyor acaba?
Aa, bir dakika.
Sen bayağı oturdun.
Ha, değil mi?
Hı.
Alişan oturduğum benim ayağım canım. Kalk da Allah Allah.
Olabilir.
Ha da Allah.
Sen duvar ki ayağına oturdun.
Okey, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hı.
Birini davet edeceğim.
Kime?
Bilmiyorum ki.
Hadi bakalım.
Random, hadi bakalım.
Altın Hoca gelsin.
Sarp izliyor.
Aha, Sarp izliyor.
İzlemiyor mu?
İzliyor işte.
Ha, Sarp'ı çağıralım.
İşte Sarp var.
Abi.
Aa, Kerem'e üç dakika buna bak.
Oğlum sen niye
Hayır, ben şeyden bahsediyordum.
söylüyor bir de.
Random. Random birini
Yani random birini alalım ya, o güzel olur tabii.
Önce Sarp'ı alalım.
Tamam, önce Sarp'ı alalım, sonra
Sarp izlemiyor bence şu an.
Yo yo yo. Sarp dizi izliyor şu an.
Hayır ama bunu burayı da izliyor.
Sarp bizim fanımız mı?
Ha?
Bak.
Yeah.
Şey, telefonun sesini Sarp'ı duyabilecek misin?
Ne yapıyorsun?
İyi, ne yapayım? Siz ne yapıyorsunuz?
Tatil nasıl gidiyor?
Harika bir şey. İlk bebekli tatilim.
Yeah.
Ya yemin ediyorum bir devlet büyüğüne bağlanmış gibiyiz.
Ama ama dürüst ol.
Ağzına sokma şunu ya. Biraz şöyle cool tut ya.
Dur anne anne gibi yapayım mı?
<laughs>
Çok özledim sizi. Keşke orada olsaydım.
Neredesin Sarp? Neredesin Sarp?
Ona göre olmadığı kesin, Hande de yok çünkü.
Sarp neredesin?
Çeşme.
Ne?
Çeşme.
Ha, Çeşme. Okay.
Gelmem bir dört saat falan sürer.
Aslında gelebilirdim bugün biliyorsun yani üç buçuk saatte geliniyor.
Aslında evet. Ama işte çocuğu sadece çocuğu arabaya yüklemek yedi saat falan sürüyor.
Son kez sen, sen çal kapımı.
Ne?
Sarp bizi ağlatır mısın bir şeyler söyleyip?
Ha, bak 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 ben onu diyeceğim. Senin challenge'ın son kez sen çal kapımı en duygusal şekilde o hashtag'i bir cümle içinde koy ama gerçekten duygunu her şeyini koy ve herkesi ağlat.
Evet.
Bu televizyonu kısabilir miyim?
Tamam.
Sen duyun.
Şey, dizi bittikten sonra mı yapayım?
Yani bu hashtag'imiz
Ne?
Dizi bittikten sonra mı yapayım ağlatmayı?
şu anda, tam şu anda.
Hayır, şimdi şu an sen çal kapımı hashtag ile son kez sen çal kapımı onu cümle içinde ama ne kadar duygusal olabilirsen.
Bir cümle kur.
E, ağlat bizi.
Ama ışığın felaket Sarp.
Şu an
Ama tam duygusal ışık.
Tamam da tuvalette mi yani?
ışığın felaket mi?
O hep her yer tuvaletteymiş gibi çıkıyor.
Gerçekten
Şu çikolatlarını ver.
bence
Kırır hali var.
bence kelimden parlıyor.
Hazır mısın? Hazır mısın?
Hayır.
Kırdın kırdın.
Kapılar çarpıyor.
Hadi hazır ol.
Hadi.
Üç, iki.
Ama ben söyleyemem, ağlarım.
Hadi, hadi, hadi.
Aklıma yalan söyleme.
Ee,
Ağlasa ya.
Hadi ben
Başak ya. Başak diyorum. Başak orada yazdı onu gördüm. Sarp ya senin çocuğun oldu oğlum bu sette.
hayır ya, ben söyleyemem. Ben sonra ben sonra yazacağım. Şu an söyleyemiyorum.
Tamam.
Bu setin bereketi bir tek sana
Ya.
Tweet at.
yaradı.
Tweet at.
Evet ya bu set sana yaradı oğlum, çocuğun oldu.
Tweet atacağım ben. Tweet atacağım.
Aynen tweet at.
Sen bekliyoruz ama bak takipteyiz.
Tamam.
Peki.
Tamam, kapayıp hemen şey yapacağım.
Hepimiz yoğunluktan kız arkadaş erkek arkadaş yapamazsak gel sen çocuk yaptın ya.
Tamam tamam ama hiçbiriniz bunu bilmiyorsunuz. Sarp bana bunu özelde söylemişti. Ta uzay doğmadan bir ay önce, hatırlıyor musun bilmiyorum.
Özel olabilirim o zaman.
Özel de önemli değil, artık söyleyeceğiz. Şey, Sarp istersen ben söyleyeceğim. Yani sen çal kapımı setinde bir...
Tabii tabii yani istediğin gibi.
Umarım sana benzer mi dedi.
Hayır hayır hayır. Sen çal kapımı setinde bir bebeğim olacağı için falan filan şu bu. Bir şey dedi yani... Um, yani sen çal kapımıyla alakalı bir şey olmasını istiyorum uzayda. O yüzden uzayın gerçek ismi Kerem.
Ne diyorsun?
Ay ben buna içerim.
Ben ben de poposuna Anıl dövmesi yaptırdı diye biliyorum.
Evet.
Poposuna, çocuğun poposuna Anıl dövmesi yaptırmış.
Evet.
Sen bana Anna yazıyor demiştin.
Hayır. Ee, hayır bir dakika bir an. Ben herkese söz vermişim.
Kaç kişi izliyor Serkan? Çünkü bunu duymalara ihtiyaçları var galiba.
Güzel.
Evet.
Okay.
Ona göre konuş.
yüz altmış kişi.
Evet, biz biz özel
Um,
Tamam. O
hayatımızda
Ya sadece.
zaman şimdi Sarp'ı gönderip gelini arıyoruz.
Okey Sarp, teşekkürler. Seni çok seviyoruz, öpüyoruz, özledik. Bye bye.
bye bye.
Nasıl çıkıyor Sarp?
Tweetini bekliyorum.
Kendini at, kendini at, kendini at.
Sarp kendini atsana.
Kendini çıkar.
Atsa ya şu an yere kendini.
Ne duruyorsun? At kendini.
Atıyor. Aa attı.
Ama
<laughs>
Hakan ya. Hakan'ı alalım gerçekten.
Gencen mi?
Evet.
Orada mı?
Orada mı?
Bilmem.
Hakan Gencan.
Ya, ama şey şey değil.
Neslihan.
Yok.
Ah ya Nesli.
Neslihan.
İsviçre'de.
Gelir mi ki?
Ay Almanya'dan kuzenim bağlanıyormuş gibi. <laughs> Aha.
Çok hızlı girdim ya. Bu kadar hızlı nasıl girdim? <laughs> Nasıl oldu bu kadar hızlı?
Senin ne yapıyorsun ya?
Ya ben gurbet ellerde.
Allah.
Özledik seni.
<laughs>
Keşke burada olsaydın.
Ya keşke ama İsviçre'deyim. Göle giriyorum filan.
Ya çok iyiymiş.
Oo.
Saçını kurut, ıslak ıslak gezme orada.
Tarağımı beni alacağınızı bilmiyordum.
Hasta olursun bak.
<laughs> Bence biz request'i yollayınca Allah belanı vermesin. Şu anda mı?
Ben request yolla.
Bölümü izlediğini ama.
Bölümü izleyecek mi?
Açık şu an.
Bizde de açık.
Uuu. Peki şey, en çok hangimizi özledin?
Bu ne bu?
<laughs>
Bak bak Neslihan Yeldan fularlarıyla şu an sahnede Kerem.
Bu ne?
Aa.
Aa!
Hayır be, o şey Zara.
Oh my god, nasıl gereksiz ürün
Vaa, vaa,
Ama bir şey
yerleştirdim.
vaa, vaa. Bekle, Zara mı?
Hayır değil.
senden sonra çıkardı Zara.
Daha, daha da olur mu canım, defakto ya.
Doğru, bak doğru. Benden sonra çıkardı harfler.
Niye Neslihan'ın fularını
Aha.
Atatürk'ün
giyiyorsun?
Aa.
Ya, ne oldu?
Şimdi en en çok hangimizi özledin? Yani biz değil, yani kastan en çok kimi özledin?
Ama no.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ya bu telefon
Ee, her şey belki tadında bitti ama bir sezon daha <laughs> gider miydi?
giderdi be.
Özledim ya. Çok özledim.
Evet ya.
Küçük bir ara verir dinlenirdik. Bir sezon daha gider. Gitmez ya. Yorum.
Yani
Yani belki
İzlesek giderdik de bence de.
giderdi giderdi. Dedim
Bence dijitalde devam edelim biz ya. Biz YouTube'dan devam edelim.
bir sürü insan gitti dizi zaten.
Bulalım kendi aramızda.
Ben mesela şeyi çok merak ediyorum. Ee, YouTube'daki sayfamıza ne olacak?
öyle kalacak o.
onu sen
iki milyon takip.
Harcayacak.
Neslihan'dan sonra yapımcımızı
Sonra konuş.
Az ben onu.
bağlayayım.
Başka bir diziye çevirdiler onu.
Ha, ben onu bir öğreneyim yoksa satın alayım orayı. Ben kum saatini orada yaparım.
Bence şu an hiç kimse satın alamaz.
Çok, çok güzel gözüküyor. Öpüyorum. Belki başkasını almak istersiniz başa. En kısa sürede görüşürüz inşallah.
Hadi.
Sizi seviyorum.
Seni çok seviyoruz. İyi ki varsın.
Beni Hadiye'den.
Bay bay.
Ha Neslihan, ben atmasını bilmiyorum. Sen kendin atacaksın.
Tamam ben çıktım. Çıktım çıktım. Bay bay, sizi seviyorum.
Evet.
Evet.
Bu arada ben buraya da
Kim?
Başka kim var? Bir random birini al yani.
İşte ben ben ha ha şöyle
Tanımadığımız birini ya da.
Ha, kim? Ya, bir geldi biri.
Al.
Yap. Al. Al.
Al ya.
Kime?
Bir bilmiyoruz ki.
bilmiyorum.
Şansı alacağız.
Yani bak, eğer terbiyesiz bir şey yaparsanız
Al.
Sorumlusu biz değiliz.
ve sıçarsınız.
Hemen parmağını tut. Nasıl kapatacağımızı da bilmiyoruz.
Ben
Telefonu şey boğaza fırlat.
Zaten kabul etme, başkasını al hemen.
Tamam, hayır.
Tam da ben ha, iptal.
İyi, iptal, cancel. Evet.
Tamam kusura bakma, beş saniye kuralı var.
Başak da var galiba orada. Ama gelecek zaten.
Başak o gelsin ya, ona bağlanmasın.
Başak gelecek.
Bağlanmasın gelsin diyorlar.
Gelsin.
Hayır zaten yani bölüm ortası live de var.
Hayır. Şey
Ya Altan Alpman izliyordur
Kankacığım oradan duramıyor.
bağlanmaları bağlanması
belki ya.
Hakan Gencan neredesin?
Hakan Gencan olabilir.
aşağı doğru scroll yap bayağı uzun.
Hakan Gencan yemekteydi en son.
Nereden biliyorsun?
Fotoğraf paylaştı.
Ya beni alsanıza şimdi gitmem lazım diyor Başak.
Ha.
Nereye gitmesi lazım?
Bilmiyorum.
Tam buraya geliyor işte Başak.
Buraya gelmesi lazım.
Gelemiyorum yazmış.
Ha.
Al oradan.
O zaman
Ya oğlum çok hızlı. İnternet çok gelişti burada.
Bir de Başak hızlı da.
Başak.
Kim geliyor?
Başak geliyor.
Beni niye almıyorsunuz saatlerdir?
Poz vererek açamazsın yayını.
Çünkü sen burayı aynen aynen
Bu kız böyle...
Yine bak
aynen.
Ne o?
kaldı kadın ya. Yine bunu yaptı ya.
Sen çok iyi biliyorsun.
Ne o?
Um,
Seni bekliyoruz. Neredesin?
Başak yirmi dakika uzaklıktasın.
Bir şey diyeceğim. Evet, çok haklısınız. Ama siz de biliyorsunuz. Ama gelmek istiyorum. Gelmeye çalışıyorum. Ben çok üzünlendim ya. Bu arada. Takdir edersiniz ki ağlıyorum.
ne oldu? Hayır.
Neden mi?
Ne oldu ki?
Ne oldu kime? Yani ne bileyim, ayrılmak istemediğime sevgilim gibisiniz arkadaşlar.
Aşkım ayrılamıyoruz ki zaten.
Oturup hepinize teker teker şiirler, şarkılar yazasım var şu an. Gerginim.
Sen gelene kadar bir şarkı daha yazarsın buraya.
Hadi bize, bize bir şey patlatsana şimdi. Böyle efsane bir şey patlatsana böyle. Bir...
Kerem, sesimi duyuyor musun? Ağlamaktan şey <laughs>
Yaparsın sen. Yaparsın.
Son iki.
çok kötü sesim çıkmıyor.
Öylece ağzını atsana.
Oh.
Oğlum orada.
Ya.
Bir şey diyeceğim. İzliyorsunuz değil mi? Açık mı şu an?
Ne?
Şu an açık mı, izliyor musunuz?
Evet.
Yani.
Ya.
Aa evet. Şey Başak'ın burada Happy Birthday abarttı.
Hayır izliyoruz da.
Ha benim de.
Ama sadece
Aa senin şu an şarkı şeyi.
Benim hiç lafım yoktu ve altı sayfa boyunca sizi izledim hani.
sadece onu koymuşlar.
Final. İki dakika İki dakika
Niye sizi çok azlıyor?
Haydi.
sonra bölüm başlıyor. Hadi gel.
Güzel bir şarkı söylersin.
Başak görüşürüz.
Tamam. Sizi seviyorum.
Bir daha var.
Gelmeye çalışacağım. Herkese de bizi izlediği için çok teşekkür ederim.
Bir dakika kendi, kendini senin atman lazım.
Bir daha oğlum, kapanış yapacağız sadece. Hadi sen atman lazım.
Tamam, bitti.
Bay bay. Attı.
Okey.
Evet, bölüm başlıyor.
Evet.
O zaman finali
Bölüm iki dakika sonra başlıyor. Final başlıyor. Merak etmeyin. Arada bir
biz tweetlerimizi atıyoruz.
Evet hadi
ve live live.
Siz orada takipte edin.
tweet.
Son kez sen çal kapımı hashtag ile paylaşımlarınızı yapın arkadaşlar.
Bir random alsaydık random.
Ay, merak etme. Ben her türlü aralarda live açacağım.
Onu arada. Arada.
Evet evet.
We love you.
Reklam aralarında görüşürüz. Bay bay.
We love you.